Mahiyetteki önerge üzerinde söz isteyen Özgür Özel, Manisa Milletvekili.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle dün yaşadıklarımızdan duyduğumuz üzüntüyü bir kez daha buradan ifade etmek isterim. Şırnak Milletvekilimiz Mehmet Emin Dindar'a bir kez de buradan geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Dün yaşadıklarımız parlamentoya yakışmadı, Türkiye'ye yakışmadı. Dün yaşadığımız noktaya gelmemek için hepimizin herhalde dünkü gerilimden bakanıyla, muhalefetiyle, iktidarıyla, meclis yönetimiyle almamız gereken dersler var. Ama öncelikle şunu ifade etmekte büyük yarar görüyorum. Bugün 7. gün aralıksız çalışıyoruz. 5 gece neredeyse sabahladık. Kimsenin artık siniri yerinde değil. Ve ben hiç hafta içinde normal çalışma saatlerinde, saatler gece 9'da 10'dayken böylesine bir gerilim, böylesine bir kavga yaşandığını hatırlamıyorum. Kavgada elbette her iki tarafında kusuru vardır ama en büyük kusur bütün bir sene süren yasama faaliyetlerinde üzerine düşeni yapmayıp daha sonra son günlerde bütün bakanlıkların, burada tabii ki birazcık bürokrasiye teslim olunmuş yürütme ve yasama anlayışının da önemli etkisi var, sıkıştırılması ve adeta burada insanlık dışı şartlarda bir çalışmanın da buna sebebiyet verdiğini hepimizin itiraf etmesi lazım. Bunu görmemiz gerekiyor. Bunun dışında bu parlamento her birimiz aldığımız oylarla buradayız. Herhangi iki kişinin birbiriyle itişmesi, kakışması, atışması değil. Zaman zaman tolere edebileceğimiz şeyleri üstlendiğimiz siyasi görevlerden dolayı karşı çıkmak zorundayız. Ama yapmamamız gereken herhalde birbirimize fiziki müdahaledir. Bu noktaya gelindiğinde hani başbakan ağzından kaçtı belki %50 içeride zor tutuyorum diye. O ifade doğru bir ifade değil ama bu parlamentoda milletvekillerinin birbirinin üzerine yürümesi, ittirmesi, kaktırması, vurması, düşürmesi, canını yakması tam olarak sözle değil ama sokaklara olabilecek en yanlış mesajı verir. Tartışmada olabildiğince sertleşebiliriz ama bunun bir fiziki müdahaleye gelme noktası kabul edilebilir bir şey değil. Bu noktada hepimiz ders almalıyız, ders almış olmalıyız. Ama şunu bir söyleyelim ki zaman zaman bu kürsülerden Şeyh Edebali'nin o muhteşem nasihati okunuyor. Hepimizin hoşuna gidiyor. O Daha fazla, hatta tamamıyla iktidara sorumluluk yükleyen bir nasihat. Bence iktidar partisi milletvekilleri muhalefet partisinden gelen sert eleştiriler, belki kendileri açısından düşündüklerinde tahammül edemeyecekleri noktada o okunduğunda dudaklarının kenarında gülümseme yayan o Şeyh Edebali'nin oğluna nasihatlarını bir de böyle düşünsünler. Muhalefetin elindeki enstrümanlar eleştiri yapmaktır, karşı öneri sunmaktır. Zaman zaman iktidar gücünün, özellikle bu sayısal gücün muhalefeti, muhalefet alanını bu kadar daralttığı noktalarda bu eleştirilerini yüksek sesle dile getirme, engelleme noktasına getirme dünya parlamentolarında sıkça karşılaşılan, hatta geçen sene bir milletvekilimizin 12 saatlik bir engelleme, meseleye dikkat çekmek üzerinden yaptığı ve dünyanın filibuster diye bütün televizyonların canlı yayını kestiği ve bunu verdiği kendi parlamentolarında olduğunda biraz da siyaset tarihine renk katan böyle bir şeye iktidar partisinin genel başkanının kendi grup konuşmasında milletvekilimizi hedef göstererek, aşağılayarak, küçülterek, ittirerek yaptığı bir şey şu noktaya getiriyor parlamentoyu. Yani sözle, yani pasifist eylemlerle bir şey yaparsanız da biz size bunu yaparız. O zaman görünür olmak, sesi yükseltmekten başka ve biraz da vücudu öne çıkarmaktan, ayağa kalkmaktan, bağırmaktan falan başka bir siyaset alanı bırakmama. Bunun dışındaki siyaset alanlarının hükümet temsilcilerinin orantısız mecralardan milletvekilleri üzerine kullandıkları bu yola doğru gidince gerçekten sıkıntılı oluyor. Söyleyecek çok sözümüz var. Bugün sabaha kadar onlarca kez belki her birimiz bu kürsüye çıkacağız, bir şeyler ifade edeceğiz. Ama bu parlamento kendi hukukuna, kendi arkadaşlarına ve kendi dokunulmazlığına sahip çıkmak durumundadır. Ben en son lise 2'de tatsız bir itiş kakış yaşamıştım İzmir Atatürk Liselilerle bir basket maçından sonra. O günden 12 Haziran 2011'e kadar dokunulmazlığım yoktu. Kimse gelip üzerime değmedi. Ama 2 senedir dokunulmazlığım var. Yemediğimiz tekmenin, tokatın haddi hesabı kalmadı. Bu ne bize yakışıyor ne size yakışıyor. Bu konuda kendi üzerimize düşen kusuru da kabul edip hepinizi saygıyla selamlıyorum.